Merhabalar arkadaşlar, 2024 uzaktan yüksek lisans başvuru duyurusu yayınlandı. Okulumuz tarafından, Lisansüstü Eğitim Enstitüsü tarafından. Ben de hem kendim başvurumu şu an online olarak yapacağım sizlerle beraber, hem de bu konuyla ilgili detayları paylaşacağım. Eğer sorularınız olursa video altındaki yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Haftada 2 veya 3 canlı yayın yapıyorum ve canlı yayınlarda bütün soruları, bütün yorumları tek tek cevaplıyorum. Aynı zamanda katıl üyesi olan arkadaşlarımız canlı yayınlarda birebir online anında soru sorabilir, cevaplarını alabilirler. Bilginiz olsun. Şimdi ben karışıklık olmasın, unutulmasın diye şöyle madde madde çıkarttım. Öncelikle arkadaşlar başvuru tarihlerine gelecek olursak 2 Ocak Salı günü başvurular başlıyor arkadaşlar. 24 Ocak'a kadar devam ediyor. Toplamda 22 gün boyunca, 3 hafta boyunca başvurularımız devam ediyor. Başvuru nasıl yapılır? İkinci maddedeyiz. Şimdi ben kendim başvuru işlemini yapacağım. Öncelikle bu linki, şuradaki linki arkadaşlar başvuru yld.anadolu.edu.tr adresini ben video açıklamaları bölümüne bırakırım. Buraya eğer ilk defa daha önce bir başvurunuz, kaydınız yoksa şuradan üye ol diyerek sisteme giriş yapabilirsiniz. Ben daha önce kayıt olduğum için sisteme direkt şifremle ve TC kimlik numaramla giriş yapacağım. Sisteme giriş yaptıktan sonra karşınıza bir duyuru çıkıyor. Bunu kapatabilirsiniz. Bakın burada genel bilgilendirmeler var. Şurada üst menüden aday işlemleri bölümünden başvuruların bölümüne bakarsanız daha önce yapmış olduğunuz başvurular varsa onları görebilirsiniz. Başvuru yapa tıklıyoruz. Burada kimlik bilgilerinizi dolduruyorsunuz arkadaşlar ve sayfanın altından ileri tıklıyorsunuz. Sağ altta sonraki sayfa. Burada eğitim bilgilerinizi göreceksiniz arkadaşlar. Okulunuzu, bölümünüzü, diploma notunuzu sistem otomatik olarak göstermesi lazım. Eğer göstermiyorsa şurada eğitim bilgilerini güncelleye tıklıyoruz ve daha sonra sonraki sayfaya tıklıyoruz. Açılan sayfada iletişim bilgilerine tıklıyorsunuz arkadaşlar ve sayfanın en altından tekrar iletişim bilgilerinizi girdikten sonra sonraki sayfaya geçiyorsunuz. Değişiklikleri kaydet demeyi unutmayın. Varsa ALES puan bilginizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz uzaktan tezsiz yüksek lisanslarda ALES ya da yabancı dille ilgili herhangi bir şey istenmiyor. Sadece diploma notumuzun, yani lisans mezunu olmamız yeterli. Onun için bu kısmı sadece normal yüksek lisans yapacak arkadaşlar dolduruyor. Biz uzaktan tezsiz yüksek lisans yapacağımız için bu kısma hiçbir şey yapmıyoruz. Sayfanın en altından ileriye tıklıyoruz. Ve fotoğrafı ben daha önce eklemiştim. Buradan fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. 1 MB'ı geçmesin, JPEG ya da JPG olsun şeklinde bakın burada bir duyuru var. Burayı da yeni fotoğraf ekle diyerek bilgisayarınızdan daha önce kendinizin çektiğiniz bir fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Yani vesikalık da olabilir. Kendiniz telefondan şöyle vesikalık gibi çekip onu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni fotoğraf ekle diyorum ve sonraki sayfaya geliyorum. Evet, burası bizim en önemli sayfamız arkadaşlar. Birazdan bölümleri ve kontenjanları göstereceğim. Oradan siz daha önce bölümleri ve kontenjanları inceleyin. Hangi bölüme başvuru yapacaksanız bakın buradan enstitüsü bölümünden lisansüstü eğitim enstitüsünü seçiyorsunuz. Buradan da programa başvurmak istediğiniz programı seçip kaydet diyorsunuz. Henüz belge yüklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kaydet dedikten sonra sayfanın en altında kaydet dedikten sonra Kaydınız tamamlanmış oluyor. Eğer kazanırsanız ödeme ve belge yükleme aşamasına geçeceksiniz. Henüz şu an için başvurunuzu yaptıktan sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu şekilde başvurumuzu tamamlamış oluyoruz. Şimdi sıra sıra bütün maddelerle ben size bununla ilgili bütün detayları veriyorum demiştim. Başvuru ücretlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar, bakın başvuru ücretlerimizi bu arada şu sayfamız lee.anadolu.edu.tr birazdan göstereceğim. Oradan bu tablolara ulaşabilirsiniz. Başvurularımız arkadaşlar ders başına, mesela eğitim bilimleri ile ilgili uzaktan eğitim tezsiz yüksek lisansa başvurmak istiyorsanız ders başına 2000 lira arkadaşlar. 2 dönem sürüyor. Bir dönem 5 ders, diğer dönem 5 ders oluyor. Toplamda 10 ders. 2000 çarpı 10 ders 20.000 lira. Geçen yıl sanıyorum 16.000 liraydı başvuru ücreti. Biraz zam gelmiş. 20.000 lira başvuru ücreti var. Ayrıyetten uygulama bir ödev veriliyor. Tezsiz ama ödev verilebiliyor. O ödevle ilgili de bir 2000 lira alınıyor mu onunla ilgili tam emin değilim. Eğer o da alınırsa 22.000 lira olur. Alınmazsa sadece 10 ders görürseniz toplamda 20.000 lira ücret ödemiş oluyorsunuz. Bu sene 2024 bahar dönemi için geçerli bir fiyattır. Videoyu sonradan izleyecek arkadaşlar için. Şimdi dördüncü madde, kimler başvuru yapabilir? Tezsiz uzaktan yüksek lisans için arkadaşlar sadece lisans mezunu olmanız yeterli. ALES'e ya da yabancı dil sınavına girmenize gerek yok. Eğer diploma notunuz şöyle 80-90 civarında ise bazı arkadaşlar dörtlük sisteme göre mezun oluyorlar. Google'dan dörtlük sistem, yüzlük sistem diye yazın, arayın. 4 üzerinden yüzlük sisteme notunuzun kaç olduğunu hemen o tablodan YÖK'ün sitesi çıkıyor ilk sırada. Oradan yüzlük sisteme çeviriyorsunuz. 100 üzerinden diploma notu oluşan lisans diplomasını alan herkes buna başvuru yapabilir. Şimdi başvuru detay sayfasına gelelim arkadaşlar. Bu sayfanın da ve video içerisinde göstermiş olduğum bütün sayfaların linklerini videomun açıklamalarında ulaşabilirsiniz. LEE yani Lisansüstü Eğitim Enstitüsü .anadolu.edu.tr adresine girdiğinizde bakın şurada sol tarafta 2023-2024 Bahar Dönemi Lisansüstü Programı başvuruları diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada başvuru sayfası ile ilgili her türlü detayı görebileceksiniz. Her türlü duyuruyu görebileceksiniz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman başvurularla ilgili duyurular karşımıza çıkıyor. Öncelikle başvurunun detay duyurularına bakalım. Şimdi programın başvuru tarihlerini videonun başında söylemiştim. 2-24 Ocak 2024 tarihleri arasında. Bazı bölümler yetenek sınavıyla oluyor. Biz uzaktan yüksek lisansı ben size anlattığım için bu videoda bizde yetenek sınavı yok. Birazdan kontenjanlarda da yetenek sınavıyla alan bölümleri de inceleyebilirsiniz. Sonuçların açıklanması, videodan sonra sonuçlar ne zaman açıklanacak diye çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Programa kabullerin ilanı 2 Şubat. Bakın video içerisinde bilgi veriyorum. Dediğim gibi hafta içi birkaç tane canlı yayın yapıyorum. Video altına yazmış olduğunuz yorumları da bu canlı yayınlarda detaylı cevap veriyorum. Kesin kayıt tarihleri 5-9 Şubat 2024 tarihinde olacak ve başvuruyla ilgili detayları bakın şu biraz önce vermiş olduğum LEE Anadolu adresinden, Anadolu Edu.tr adresinden demiştik. Bakın burada program başvuruları demiştik. Buradan açılan sayfadan detayları görebilirsiniz. Ayrıca başvurularla ilgili şu detay bilgileri de eğer kabul edilirseniz şu detayları da okumanızı tavsiye ederim. Sadece uzaktan yüksek lisans yok. Tezli yüksek lisans, tezsiz yüksek lisans, doktora başvuruları da var arkadaşlar. Sanatta yeterlilik bölümü de var sanatla ilgili bölümlerde. Şimdi gelelim kontenjanlara.
Bakın biraz önce gösterdiğim sayfaya tıklayınca duyuruya detay bilgi için tıklayın diyor. Burada başvuru ile ilgili şu vermiş olduğum biraz önce gösterdiğim duyuruyu görüyorsunuz. Burada da kontenjan tablosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Kontenjan tablosuna geldiğimde Ctrl F yapıp uzaktan yazarsanız uzaktan bölümleri tek tek siz de benim gibi inceleyebilirsiniz. Şimdi birinci bölüm neymiş? Endüstriyel ilişkiler, insan kaynakları, uzaktan öğretim, tezsiz yüksek lisans. Bakın sadece lisans programı mezunu olmanız yeterli. 45 tane kontenjan var. Görsel iletişim tasarım, tezsiz yüksek lisans, sadece lisans mezunu olmanız yeterli. Bu arada bu yüksek lisans mezunu arkadaşlar öğretmenlik formasyon yerine geçmez. Formasyon için ayrıyetten formasyon kurslarına başvurmanız gerekiyor. Onlar da iki dönem şeklinde sürer ve genelde üniversiteler Temmuz-Ağustos aylarında açarlar arkadaşlar. Kurumsal iletişim uzaktan öğretim, tezsiz yüksek lisans, sadece lisans mezunu olmanız yeterli bakın burada. Bankacılık, lisans mezunu olmak yeterli. Girişimcilik ve inovasyon, işletme yönetimi. Bakın sadece uzaktan eğitimleri gösteriyorum. Sizler tezli, tezsiz ve diğer yüz yüze eğitim veren bölümleri de görme şansınız var. Yönetim ve organizasyon, konaklama işletmeciliği, bakın lisans mezunu olmanız yeterli. Bu bölümleri ben kazanabilir miyim, kesin kazanır mıyım diye düşünüyorsanız ortalamanızın yüksek olması lazım. Arkadaşlar dikkat ederseniz kontenjanlar 40-45 civarında genelde. Ben hep söylüyorum, keşke üniversitemiz şunların kontenjanlarını, altyapıları, teknolojik altyapıları var. 5000, 10.000 yapsa da hepimiz girebilsek. Ama şu 40-45 kontenjan diploma notlarının da maalesef 80-90'lara kadar çıkmasına sebep oluyor. Böyle bir dezavantajı var. Onun dışında bir de 20 bin lirayı bulması da biraz masraflı olmuş bu sene. Okumak da, yani yüksek lisans yapmak için de bütçenizi sağlam ayırmanız gerekiyor. Arkadaşlar tüm bunların dışında dediğim gibi yorumlarınızı video altına yazabilirsiniz. Haftada 2-3 canlı yayın yapıyorum ve mutlaka kanalda abone ve olup bildirimleri açarsanız bu canlı yayın duyurularına ulaşabilirsiniz. Gün içerisinde ben bu akşam canlı yayın yapacağım diye bildirim gönderiyorum. Sizler de oradan bütün sorularınızı sorabilirsiniz ya da kanal altında yorum yapmış olduğunuz bütün yorumları da tek tek dinleme şansına sahipsiniz. Başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.